başlayalım bugün. Saygılar hocam merhabalar. Şimdi programımıza bakalım. İlk olarak Aziz'le sürüyoruz. Geniş bir yol, üç şeritli bir yol. Aziz de normal bir süratle ilerliyor. Çok hızlı da değil. Ama bakın şimdi ne oluyor. Bakın. Burası Ankara. Burası Ankara. Burası Ankara. Ankara burası. Bence Ankara. Bir süratle ilerliyor. Çok hızlı da değil. Abi ama 50p gözükmüyor ki ya. Ama. 0.6 mı o? 0.6 mı lan o? <laughs> Bence Ankara. Bakın şimdi ne oluyor. Bakın Allah aşkına. Şu an video YouTube'dan izleyenler diyor ki ya daha olay olmadı 50 kere durdurdu diyor. Durdurmayacağım. İlerliyor çok hızlı da değil ama bakın şimdi ne oluyor. Bakın Allah aşkına. <laughs> İnanılmaz bir kız. Ne oldu? Nereden geldi o araba? Ni ne... Asiktir lan. Ne oldu oğlum? Niye öyle geldi o araba belli değil ama bakın inceliklere baktığımızda şimdi aynaya bakın. Arabalara zaten makas atarak geldi la araba. O araba sağ şeritte ve onun da sağına makas atarak giriyor. Yani beyaz araba orta şeritte de onun da sağına ondan sonra kontrolü kaybediyor. Çünkü bu geliş normal geliş değil. Kayarak. Makas geldi. atıyor Komplar. anladın mı? O arabaya ani makasa girdiği gibi götü attı. Tüm bile ve olan Azize oluyor. Ne Aziz iyi miymiş ya? Kurtulabilir miydi? Şu mumu hiç giymeyeceğim. Allah'tan giymiş. Serkan'la devam edelim. Arabasında Serkan. Soldaki okula girecek. Sinyalini veriyor. Sol dönmek için. Şeritte kesik. Girmeye başlıyor. Motorcu arkadaşımız. Dümdüz gitmek üzere ne kask var ne bir şey Allah korusun o kafasını bir çarpsa o kaldırır. Ölür bu arada direkt tek yer Onun kenarına var ya Karpuz gibi açılır Bak şimdi burada yani tek şeritli bir yol zaten Oradan gidiyorsun yavaş git bari Bari yavaş git Kontrollü git gitme de Şimdi buraya artık dönüş başladıktan sonra Sen hiçbir şey olmayacakmış gibi Oraya girersen Yazık Böyle var. de yeri boylarsın Aman arkadaşlar dikkat gözünü seveyim ben kaçar. Eyvallah Berat'ım görüşürüz. Allah'tan bir şey olmaz. Vallahi yapışır. Kafası yarılır Berk gider ya. Ben kapalı alana gitmiş. Orada ne yapmış? Motor Tekersin test. Düşüyor. Hadi kaldırdık. Aynalarda doberman. Allah Allah. Yalnız güzel Allah kaldırdı ha. <laughs> düşüyor. Şimdi şunu dinlemiş. Kapalı alanda yapın falan diyorum. Kimseye zarar vermeyin falan diyorum. Bunu dinlemiş Çünkü yapmayın desem de yapacak. Ama giyineceksin. Full koruma olacaksın. Motorun da full kol. Elim eli full soyuldu vardı ha. çünkü düşeceksin. Böyle öğrenmeye kalkınca düşe kalk olacak o öğrenme. İşte bak eller kollar bacaklar. Hem kendin giyineceksin hem motoru da giyeceksin. Böyle kurumasız motorla bu hareketler yapılmaz. Mert'cim olan para ne olur motor ne olur yazık günah değil mi? Ben yani gençsiniz anlıyorum ama üstünde mont bile yok. Ooo gitmiş lan motorun o parça. şeyin tam olmak zorunda. Abi 13 oldu. Ne 13 oldu? Arslan. Ne o? Anlamadım lan. Abi 13.000 oldu amına koyayım. Arslan iyi misin Arslan ince hesap postundan bahsediyor, anladım da niye <laughs> hala neden o peşindesin? konuyu kapadık Arslan sakin ol Arslan <laughs> tatlı kardeşim yanaklarını yerim senin Ağzına sıçtık videoda, 10 dakika durduk ya. Buraları kesin abi YouTube atarken ya. Buraları kesin, YouTube'da izleyen adam rahatsız olur bundan ya. Devam edelim, gençlerle uğraşıyoruz. Kemal bak, Zamparlak. Emin'le, Emin burada bak. Bak bak, bütün motorcuların yaptığı şeyi yapıyor, oradan kaynak olup... Hadi bakalım, şimdi ne olacak ondan ama, şimdi kaynak. ne olacak? Arkadan doğal geldi doğal motorcu. Şimdi arabalar dururken bunu yapmak tabii çok zevkli bir şey. Motor kullanıyorum, geçiyorum. Zevkli bir şey ama her an Puis her sor... şeyin olabileceğini de düşünmek -o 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 lazım. Senin gibi ara dere seven başka motorcu yok mu? Var. Onlar da o ara dere yapıyorlar işte. Bak şimdi hani benim ne beklenir var ya sonunda burada yapsam şu anda sorsaydım size ne beklenir diye birçoğunuz o minibüsün önünden bir motor gelir derdiniz. Derdik bu arada direkt derdim demez miydiniz arkadaşlar? Direkt gerçekten de oluyor. O arkadaş bakıyor mu sana? Bakmıyor. E baksın efendim. E, baksın efendim de senin de orada olma hakkın yok. Baksın tabii ki baksın ama değil mi? Ya millet çok şey la. Korkusuzca hırsız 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 hırsız, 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 hırsız sürüyorlar. Ne gerek var la? Hüseyin'le devam. Hüseyin flaşörler ya. Neden bilmiyorum. Arkadaşı da var. Böyle bir yolu kaplama durumları var falan. Anlamadım ben bu işi ama. Bir şekilde geçiyorlar, orada Aha, bir araba yasak dönüş yapıyor falan uzak ama ya uzak. Ama Hüseyin da da falan. <laughs> Hüseyin içerik çıkarıyor. Bir cezalandırayım diyor bir, Ne yapıyorsun? Ua! Uh <laughs> Burada bir şey yapıyor. sile arada kılıveriyordu Allah bak şimdi bak. Adam niye öyle bir şey yaptı la <laughs> bak, bilinçli mi bilinçsiz mi bilmiyorum ama Hüseyin. Baya bilinçli yaptı bence ha. Hüseyin çok sinirleniyor, arabayı durduruyor. Bakın şu yaptığınız hareket ehliyete el konma olayı artık. Sen... Evet şu an bunu yaparsa artık ehliyete el konuluyor biliyorsunuz değil mi? Yeni yasa geçmiş herhalde. Sen böyle arabanın üstüne yürürsen ehliyetine el konuluyor. Bundan kimin çıkacağını da bilemezsin. Bir arkadaşımız bir engel arkadaşımız çıkıyor. Bak bacağı yok gözü yok. Ha Bu vaziyette nasıl araba kullanıyor onu bilmiyorum ama gerçekten yapmıyor. Ne oldu lan? ve güzel bir yolda Rider Black Cat sürüyor. Vay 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 vay. Haydi yardıralım gidelim virajlı da yol ne kadar da güzel. Yalnız o mavi detayları çok güzel duruyor ha. Bugün iş yerimin önünde bir tırın bir tanesi daha dün alınmış sıfır arabayı pert etti durduğu yerde. Babam mesela o yüzden iş yerine iç şeyle gitmek istemiyor. Arabasıyla gitmek hiç istemiyor. Bizim orada da full tır mır kamyon deşiyor geçiyor arabaları. Aman boşta. da Yapıştır gidelim. Tatlı virajlar çünkü bunlar. Böyle 30 derece sağ 40 derece sola falan tatlı bir şey. Ama kesin araba gelecek açıktan. Tatlının sonrası acı olabiliyor. Neden? Çünkü beklemediğin kadar keskin bir viraj gelince eğer ne yapacağını bilmiyorsan hocalıyorsun fren miren bariyere yapışıyorsun. Ayağa Değil gitti mi? ha. Black. Şimdi bak orayı buldum. Sarı yerde. Bu U dönüş gibi neredeyse yani bir 140-150. Bak basit virajlardan geliyor. Ondan sonra böyle 140-150 derecelik bir viraj var o. E sen şimdi limit noktasını kullanmayı bilmiyorsan viraj çok tehlikeli tabii senin için. Uçurur la aşağı bile. Aman diyeyim arkadaşlar. Görebildiğiniz kadar sürün. Olur mu? Bak şimdi burada bir şey yok. Hadi bu araya da girdi. Bunu görmezden geldik. Bak şöyle yaptık şöyle. Hadi görmedik onu. Çıktım burada bak. Basit bir viraj. 45-50 derece. Bir tane daha o şekilde bir sağ. Evet rahat. Yılan gibi gidiyor yok. Ama Mert'im selamlar kardeşim. iyi yayınlar olsun. Valo Ama da gelebilir miyim? Valo oynamıyoruz ileride. ki ya. Bak şimdi durdum. Bak bu Yavaşla diyor. Bir... Yavaşla diyor değil mi bu? Tık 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 tık. Şey biliyor musun? Ha biliyor musunuz? Ya sizi yavaşlat yarıyor? Diyor ki yavaşla ileride bir şey var. Tık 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 e, senin tık. Senin umrunda mı? Değil. Fren nasıl fren? Ben böyle. Ya bu fren ne işe yarar? Şöyle. Yaramaz. Aslan görüşürüz. Vermiyorum gitmiş. eldiven ben de incecik çünkü. Çok büyük geçmiş olsun genç arkadaşım. Sen beni dinle gel. Berkan. Papa. Bu mu haftanın yardımcısı? Berkan olabilir mi? Olabilir. Vallahi 150 160 gidiyor şu yolda. Evet. Bak burada bir makas geldi. Hop. Şu anda. E ikinci. Hani böyle kurtarış Oo. videoları alın size bir tane Berkan'ın kurtarış videosu. Yalnız iyi kurtardı ha. Vallahi gidiyordu. Bizim burada motor kazası oldu. Emre diye çocuk önüne aniden atlayan yaya çarpmamak için kaçıyor. Yan tarafta park halindeki arabaya çarpmamak için kaçıyor. Dükkana giriyor boynu kesiliyor. Oo. Ne diyor ne o Su. Çok kızıyor, çok kızıyor. Oradan dönülür mü diyor. Ama şimdi bir dakika benim de Berkan'a soruyorum. olsun. Berkan'cım Kaçla gidiyorsun burada? 154 ile gidiyorsun. 154. Abi Kaçla ya. git diyor trafik sana? 30. 30. İleride diyor ışık var. 30'a 130'a düşüyorsun önce Ha? Ne diyor trafik sana? Tak. Eee. Yavaş ünlem yavaş. Çünkü ışık var. Çünkü orada insanlar yön değiştiriyor. Gidiyordu ha. gidiyordu. Sen dinliyor musun Berkan? <laughs> Dinlemiyorsun. Mert hazır bir video izleyen küçükken bir hayal motor almış, şu an beyaz motor bugün aldım. Hayırlı olsun. Kışırı, şu an soğuk orası da Bak şimdi dönüyor. Uf yerde parlak. Şak. Şirk dedi gitti. Hayal bunu bana yolladı demiş ki. Vallahi anlamadım demiş. Anlamazsınız zaten. Öyle düşersin işte bu yerlerde. Şimdi dikkat etmemiz gereken şeyler var. Parlı parlı parlıyor. Birincisi zeminde bir parlaklık olup olmadığına dikkat edeceğiz. Var mı parlaklık? Ben var. Var var. Şurada bayağı var ya. Biz var. Başka bir şey daha var orada. Bak. O viyadük birleşim yeri metal. Metal orası. Pik kayarsın. Oradan mı kaygandan mı bilmiyorum. Ama yarık görün. Parıl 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 orası ya. Sevran e5, D100, D100 diyelim, D100 daha doğru, D100'de hiç sevmediğim şu sol boşluktan gidiyor. Hakikaten sevmiyorum ve önermiyorum. Bak, adam indi falan. Öteki durdu. <laughs> Oğlum, <o> oluyor? Sevmiyorum <laughs> ve önermiyorum. Pakistan gibi herkes kafasına göre hareket ediyor la. <laughs> Bak, adam indi falan. Öteki durdu. Evren durdu. Ben hep evde. Evreni. Vurmamak için de düştü garibim ne yapsın. Öndeki niye durdu? Adama bir şey söyleyecek büyük ihtimal. Ya adam orada inebilir, midesi bulanmış olabilir, tükürmek için inmiş olabilir. Şimdi bak şu, yaya ya, gitse buraya tükürmek için evren ona patlatmayacak mı kütleye? Bu insanlar orada soldan bir şey beklemiyorlar arkadaşlar. Siz orayı kendi evet, orada olur... Kim bekler arkadaşlar? Ben araba sürücüsüyüm. Ben hiç böyle bir şey beklemem yani. Solda, sol En sol şeritteysem solumdan bir şeyin gelmesini doğal olarak beklememem lazım zaten. Saçma yani. Ne ama değil. İnsanlar beklemiyorlar bak. Dikkat. Sercan nasıl dedim? Şimdi beyaz arabaya dikkat. Burak Ankara. Burak Ankara. Açıldı bir döndü. Sercan'a küt diye vurdu. Sercan da şaşırdı. Hoppala nasıl oldu? Ama hakikaten nasıl oldu? En oldu solun oldu? solundasın dedi. Bir... Yaşam kenti doğru bura. Birader. Çünkü ehliyetsiz. Çünkü genç. Ha bebek kendi 60. kendine bir şey mi deniyor? Araba gitti ama. Ne diyeceğim şimdi? Babana ne diyeceğim? Babanın arabası da arabası bu senin. Ne diyeceğim baba? Ha? Kaçacak bence o bebe. Oğlum kesin yan vermeyi deneyecekti değil mi? Benim de aklıma o geldi biliyor musun Sait? Dikkat edelim. Attention. Bura İstanbul. Şeyin orası. Çekmeköy. Please. Şimdi Air Rider burada bir sol çekti. Sonra bir gazlayarak sağ çekecek ama otobüs durmuş. Ama, garip bir fren kurtardı Kurtarıyor. Ya arkadaşlar bak şöyle fren yapma. Bu buraya takılır bir kere ya. ya yani bu seni durdurmaz. Takılır. Vazgeçin şundan lütfen. Neyse kıvırıyor da oradan kurtarıyor. Emir. Iyi, yola da bak. Hem gece hem ya. Ama şu öndeki Direkt kaydı gitti. tebrik ediyorum bak. Önde araç var durunca. Emir'i görüyor ve çıkmıyor. Allah yüzde yüz o arabalar çıkar ha tebrik ediyorum. Aa. Ama karşıdan gelen taksiciye hiçbir şey etmiyorum. <gülüyor> <gülüyor> o kadar güzel bir hareketten sonra taksicinin davarlığa bak. Ama karşıdan gelen taksiciye hiçbir <laughs> şey etmiyorum. <laughs> ya ben ya ben abi, görmüyor musun? Ne? <laughs> motor karşı. Taksicilerin %70'i 80'i davar zaten oğlum ben ya. Ben geliyor görmüyor musun? Yolu onlar yönetiyor. Yine, Dolmuş gidelim. taksici Yine, servisçi kaçacan? bak. bak. Bak çıkışa bak ya o kadar paralel çıkılır mı? E, lastik ne yapsın şöyle bir açılıp çıksana bari çıkacaksın. Oo bu kazaya çok üzüldüm ya arkadan gelip şu hale bak. <gülüyor> <gülüyor> ne ne oldu lan? Bunlar tehlikeli işte bak. Deminki videoda utanmadık mı? Onda da utandık da biraz daha utanalım göndermiş bize bir Bak şimdi. Minibüse bak minibüse hoppala <laughs> hoppala polis diyor polis de seyir. bunu yapmaz, de bunu yapmaz diyor ama demedim e, herhangi bir ışık polis yok çünkü yapmaz. herhangi bir siren de yok Işık ve Neyse, siren bu yoksa normal araçtır. Bazı bir davarlık seviyesi la. Fuat alt geçitten çıkıyor karşıda kırmızı yanıyor yavaşlayıp duracak ama bu sen durmuyor bak orada bir de bak belediye işçisi var yazık bekliyor. Ya yere Adamcağız bekliyor. Azıcık utanın ya. Ya utanır mı hocam bunlar? Doldura doldura söylüyorum. Bu adamlar da utanma Ama olsa öyle geçer mi ya? gereken bence bu. İki çocuk var önünde bak bu adamın. İki çocuk. Kendi çocuklarıdır muhtemelen. Ama yani hiçbir koruma yok ve kadını da eziyorlardı. Kadını da kızıyor. Ya kendini düşünme eyvallah da onlar çocuğunu düşün ya. Tayfun <laughs> hop artist. O sağdan geri bak bak hareketler bak. Siz, o Sağdan geri bak bak hareketlere bak ya. Direkt kesti. Zafer Hoca ne oldu? Zafer Hoca orada demek ki sert bir eleştiri yapmış. Hadi geçelim ne beklenirlere. Bunda ipucu vereceğim. Çünkü hakikaten bilmeniz imkansız yani. Verdim ipucunu görenler yok. Gö köpek. Zafer Hocam köpek. Dikkatli olanlar görmüştür. Köpek Zafer ne Hocam köpek. Gördüm şurada. Burada. Bu karanlıkta. Tekerlek. Tekerlek tekerlek. Oha köpek değilmiş lan. Harbi oradaydı da tekerlekmiş da. Tekerlek jantıyla birlikte bir tekerlek geliyor karşıdan. Döne döne geliyor yani. <laughs> yanda şaşırıyor geri dönecek. Hızlandırdım. Geri dönecek. Bak gidiyor tekerlek. <laughs> gidiyor gidiyor dön, sağa geçiyor şu anda. Göreceksin şimdi arabaya çarpıp vuracak. Bak. Gidiyor. Bak bak bak, bak arabaya çarptı. öne çarptı ve geri geldi. Şimdi geri geri gidecek. Ha. Ahmet? Hı? Şimdi trafik sık, sıkışmış. Çünkü şu adam oraya koymuş. OMS oraya koymuş arabasını. Bak. Durdurayım bakayım. Ne beklesin? Ne Valla burada bekleyebileceğimiz tek şey isiz ucu dayının isiz ucu dayının hırba çıkması beklenebilir. Gerçekten büyük bir hırbalık yapabilir. Veya Adjentçi dayı, Adjentçi dayı, tamam mı? Adjentçi dayı bu arabaya yol vermek için geri geri gelme gibi bir eylemde bulunabilir. Ahmet burada arkadaşlar. Arkada boş gibi değil mi? Kaldırımda da bir şey yok gibi. Karşıdaki durmuş. Öndeki geri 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 çarpar mı sana? Ha çarpar Bildim. İki de iki. Vallahi çarpar. Bilenler? Bildim hocam. Evren gidiyor. Motor çıktı. Sağ banket boşluğu. Ne beklesin Evren? Otobüsün kapısı açıldı ve bir şey olabilir zaten. biri atladı. Kolay değil mi bu? Hadi Moraliniz yükselsin diye koydum bunu. Ne beklesin? Hah. Oradan motor çıkar diyenler de yanıldı, Üç arabadan beş. yaya diyenler kazandı. Durdurdum. Mustafa ne beklesin? İpucu ay, verdiniz ay, hocam. Ay. Hocam ipucu verdiniz. İpucu verdiniz. Bu araba çok böyle hırslı bir şekilde ilerledi. Bence bu arabayla alakalı bir problem var. Arkadaşlar bakalım. Ha gayret. dörtte dört olan var mı? Bu ben hasta... ben ben ben. Koşarak bir yaya. Ay, ya ya. Bunu bilemedim. Allah'tan Mustafa Yavaş Vallahi koşarak gidiyor. Vallahi bilemedim. Şey ya öyle böyle değil yani. Niye koşuyorsun birader orada sen niye koşuyorsun ya? Deli ya. Süren biri yolladı. İki motor var. Öndeki motora bakın. Sol sinyal verdi. Sola geçti. Şimdi arkadaki motor ne bekliyor? Soldan gidecek diye. Bu da sağa Sola sinyal veren sağa girdi. Açık unuttu muhtemelen diye düşünüyorum. Çünkü açık unutma çok olur. Bu konuda bir ders yapalım. Nasıl baş edeceğiz? Şimdi araba sol sinyali vermiş. Arkadaşım da sağ sinyali vermiş unutmuş. Kapatmamış otomatikte kapanmıyor. Geliyor. Arabada diyecek ki, ya bu adam sağ dönecek ben çıkayım diyecek. Arabacı ne düşünür? Aynen mutlaka öyle. Sağa girecek diye düşünür değil mi? Çok tehlikeli bir durum. Sinyali mutlaka... Ben bir daha sinyal veren adama güvenmem bundan sonra Harbi ha. Ya, açık unutsa ölür la. Başına kalır. Ben kapatın. Bir ipucu vereceğim size bu konuda. Ama kapatın. Vallahi vermemek daha iyi neredeyse. Şu hale bak. Arabacının bir suçu var mı? Burada yok. Şimdi bakın. Normalde ne yapıyoruz? Sola döneceğiz. Sinyali verdik. Tuttuk gidonu tek. Bir daha sol basınca kapanıyor mu motorda? Dönüşümüz bitti. Ne yapıyoruz? Basarak kapatıyoruz sinyali ve devam Hı. ediyoruz. Benim önerim. Sinyali verdin. Çekme baş parmağını orada. Kalsın baş parmağın üstünde. Ne bunu ya buradaydı diye hatırlar. Kapatırsın. Anlaştık mı? İyi bir tekniktir yani. Bunu kullanın bak. Bak buna alışmaya başlayayım. Valla motorcular. Ben sizin yerinizde olsam buna alışırım. E siz gerçi sinyal bile vermiyorsunuzdur. Allah belanızı vermesin. Çünkü açık unutuyorsunuz. Ben görüyorum ya. Yolda bir sürü sağa sola sinyal verip dümdüz giden e, skuturcu arkadaşımı görüyorum. Özellikle skuturcu. Çünkü onlar çok kullanıyorlar ya. Kafa 1500 hangi adres nereye ne oluyor diye haklı olarak yoğun bir iş yapıyorlar. O zaman ne yapalım? Ne yapıyorsunuz? Sol, bekle et. Döneceksin. Aa bu parmak neden burada? Tutalım, tutalım bu elimizi burada. Kapatana kadar. Döndün sonra kapatırsın. Merak etme. El böyleyken mümkün değil. Açık unutamazsın o sinyali. Anlaştık dostum. Tamam. Türkiye'nin kripto... Görüşürüz Zafir Hocam. Hocam motorcu arkadaşlar şunu anlamıyor. Makas atarak trafiğin ortalama hızından yüksek gittiğinizde araç sizi görmez. Adam aynaya bakıyor. Şerit boş. Sol dönmek için kırmaya başlıyor. Arkası da aniden beliriyorsun. Adam sürekli sol aynasına bakarsa önündekine vurur. Kurallara motorcu da uyacak. Orada 30 yazıyorsa, arabalar yavaşladıysa, ortalık karmaşa varsa motorcu yavaşlayacak. O yolda 130-150 gidilmez. Sonra da arabacıya kızıyor. Türkiye'nin birçok yerinde sağdan katılım, soldan da ayrılış için ışıklı yollar var. Bu trafiğe neden oluyor. Yol tasarımları yanlış. Yolda çalışmalı bir kaza olabilir. 130-150 nedir? Temde misin? Sonra da arabaya kızıyorlar. Adam ne sinirlenmiş ya. Arabada da kullanın, görün. Kör noktaları nasıl düştüğünüzü. Biri sağdan geçerken diğeri soldan geçer egzoz patlatır ama hep de haklar. Doğru haklı bu arada. Çok doğru konuşmuş. Harbiden bu az önceki kaza bak şimdi. 150 160 gidiyor şu. bak. He. Bak burada bir makas geldi o. o. araba zaten sola çoktan geçmiş ya. O adam artık oraya girmiş. O girişi yapmış anladın mı? Bu adam harbiden zaten aradaki boşluğu görüyordu gel geçerim ya. Araba yok bir şey yok. Hop. Sen jet Aman hızıyla geliyorsun e, baba. İkinci Doğru bu arada. Yaptığı yanlış bile olsa adamın yani fark etmesi imkansız. Diyorsunuz ya. Alın size bir tane Berkan'ın kurtuluş videosu. Çok kızıyor, çok kızıyor. Oradan dönülür mü diyor ama... Abi biliyorum biraz spam gibi oldu ama sana attığım videoyu bu hafta bakarsan iyi olur. Selamın şey, aleyküm ol Mert abi. Nabiyon, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Yayın yapıyorsun. Ben de onu izliyordum zaten. Mert abi e, sana mail attım, ulaştıramadım. Fakat e, ben çok yakın bir zamanda Finlandiya'ya gideceğim. Ya abim. Mail attıysan, ulaşamadıysan. o <laughs> ee, vlog da çekeceğiz zaten bununla alakalı. İşte yeni kameralar falan aldık. O olay bu değil zaten. Ee, benim amacım e, gitmişken oradan atıştırmalı kalmak ve bu. Ay kardeşim benim senin canını yerim de. Gerek yok ya hiç. Ona muhtemelen ben görmüşümdür cevap şey olarak vermemişimdir. Hani olumlu bir isteğim olmadığı için. Atıştırmalıkların bir kısmını da sana almak açıkçası. Yok yok hiç gerek yok kardeşim sağ ol Allah razı olsun. Bu birazcık değişik atıştırmalıklar. Sağ ol sağ ol teşekkür ederim. Ben burada zaten 50 yıllık atıştırmalık yedim ya. Patlayacağım biliyor musun? Hiç gerek yok. Arda Efe evet Arda Efe. Hiç gerek yok kendini yorma. Ben daha atıştırmalık falan yemeyeyim ya. Streamlet çöktü. Streamlabs çöktü. Niye çöktü bu? Ben bir 3 ay yemem Mert. Evet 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 yemeyeceğim ya. Daha bir yemem. Ama şimdi biliyor musun içeride lahmacun duruyor. Adana duruyor. Yemeyeyim de ne yapayım. Ama Mert hadi motor suçlu araçlarda. 50-60 da geliyor. Araçların niye üstte kırıyor? Adam en azından sağ, en sağdan en sola gelmesi. Tabi tabii onu diyorum ya. Orada da adam yanlış bir şey yapsa bile ama görmüyor ya sonuç olarak. Abi canım çekti. Vallahi benim de canım çekiyor. Açık da bıraktın yeni değil mi? Dolaba koymadın. Sizce dolaba koyar mıyım arkadaşlar? İki saat sonra yiyeceğim. İki saat sonra yiyeceğim ee, lahmacunla Adana'yı niye dolaba koyayım ya? Koy ısıt. Ya ne gerek var abi onu. Ilık ılık yiyeceksin ılık ılık. Lahmacun soğuk daha iyi. Vallahi her türlüsünü yerim. Güzel olsun yeter. Isıtmakla uğraşılır mı ya? Hay, gerek yok babacım ya. Ne gerek var ya? Ne gerek var?